Bizlere günaydın diyen, aynı zamanda bir Haziran beklentisini ileten çok sayıda izleyicimiz var. Onlara günaydınlarımızı iletelim. Bir yandan Ayşe Rızaoğlu hem bize hem de tüm Türkiye'ye günaydın mesajını gönderen izleyicilerimiz arasında sizlerden gelen mesajlara elimden geldiğince bakmaya çalışacağım. Hem haberlerimizi paylaşalım hem benim mesajım dediğiniz konular ne varsa onları bizlere yazıp gönderin. Hızlı bir şekilde gazetelere de bakalım. Gazetelerle başlayalım. Milliyet Gazetesi manşeti bir Haziran beklentisi bizim de söz etmiş olduğumuz üzere. Uzmanlar yüksek kovid on dokuz vaka sayısına sahip illerde önlemlerin bir anda kaldırılmasının uygun bir yaklaşım olmayacağı görüşünde. Az sonra haberimiz hazır, bunu paylaşalım sizlerle. Türkiye bir Haziran'dan itibaren koronavirüsle mücadelede yeni bir döneme giriyor. Gözler yarın kabine toplantısı sonrası atılacak adımlara çevrildi. Toplumda Salgın Yönetimi Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Deniz Çalışkan Odabaş, çarşamba günü açıklanan vaka e, sıklıklarında yirmi bir ilde hala yüz bin kişide yüzün üzerinde vaka olduğuna dikkat çekiyor. Yani tamam normalleşeceğiz ama bu normalleşmenin de kademeli olması gerekliliğini hatırlatan uzmanlarımız var. Odabaş, yüksek vaka sayısına sahip illerde önlemlerin bir anda kaldırılması, her şeyin normale dönmesini beklemek çok uygun bir yaklaşım değil. Vaka sayısına göre ve açık alanlara ilişkin farklı önlemler olabilir dedi. Toplumsal bağışıklık yüzde yetmiş beşe çıkana dek kapalı mekan ve kalabalık ortamların risk olduğunu söyleyen Odabaş, bu mekanlarda, e, mekanlardan kaçının diye bir uyarısı var. Onu hatırlatalım. Hemen bir Türkiye'nin koronavirüs tablosunu paylaşalım sizlerle. Ben yönetmenimizden bir rica edeyim ve tabloya baktığımızda ne kadar test yapılmış, onunla başlayalım isterseniz. iki yüz yirmi iki bin altı yüz on üç test yapılmış. Vaka sayısı, tekrar hatırlatalım. İki hafta öncesinde varılmak istenen hedef beş bin, günlük beş bin vaka sayısıydı. Ama üzerinden iki hafta geçti. İşte yarın bir Haziran ama biz hala beş bin rakamına, hani bunu da nasıl koyduğunu anlayamıyoruz. Hani Bakanlar Kurulu'nun, Bilim Kurulu'nun böyle bir hedef nasıl konuldu? Bu hedef de çok gerçekçi değil. Hani hedef konulacaksa günlük vaka sayısı bin olmalı, en fazla bin beş yüz olmalı. beş bin hedefi de doğru değil denilirken yedi bin altı yüz elli altı günlük vaka sayısı dün için. Hastanelerde tedavi görenlerin sayısı altı yüz beş, vefat edenlerin sayısı yüz otuz yedi. Yoğun bakımlardaki doluluk oranının düştüğünü söyleyelim. yüzde altmış bir nokta dokuz seviyesine doğru geriledi. Ağır hasta sayısı bin üç yüz doksan bir. Yani bu salgın bitmedi. Hani verecek olduğumuz mesajlardan birisi bu olsun. Bizim mesajımız Bu salgın bitmedi ve bu salgın bitmediyse bunun gerekliliklerine uygun olarak biz yaşamımıza devam etmek zorundayız. Ne zamana kadar? Kuşkusuz hani toplumsal bağışıklığa da yol alan mesafede bizim yeterince aşılanmamız gerekiyor. Yeterince aşılanma sağlanıncaya kadar bizim dikkat etmeye, maske, mesafe, hijyen herkesin aklında zaten altın kurallar olarak duruyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen Türkiye'nin bir tablosuna ve doktorların, uzmanların uyarıları.
İnsanların doğası gereği artık e, olay son noktaya geldi. İnsanlar bunu aldılar, çok sıkıldılar.
Siz niye çıktınız bugün?
Ben bir market için şey alacaktım. Bir de şu balıkçılara uğrayacağım.
Bu bahaneyle biraz hava almış oluyorsunuz.
Aslında bir beş dakikalık, on dakikalık şey.
Daha bu iş bitmedi. Daha pandemi devam ediyor ve virüs de bu dünyada kalmaya devam ediyor.
Aslında iyi değil yani böyle yasak olarak da sokağa çıkmak, bir de uzak yerlere gitmek. Onu şimdi şu anda söyledim. Arabalar dedim vızır vızır geçiyor dedim, nasıl yasak bu?
Vaka sayıları hedeflenen düzeye beş binin altına inmedi. Hala yedi binlerde. Kontrollü normalleşmenin bir Haziran'da sona ereceği açıklanmıştı ancak yeni yol haritası henüz bilinmiyor. Uzmanlar salgının bitmediğinin altını çizerken tam normalleşme öncesi son hafta sonunda sokaklar yasağa rağmen kalabalıktı. Gözlerse bir Haziran'da nelerin değişeceğine çevrildi.
Bir yol haritamızın olması gerekliliği ortada.
Ancak alışveriş gerekçesiyle onları dışarı çıkarabiliyorum. Yoksa zaten tüm psikolojileri bozuldu. Çocukluklarını yaşayamadılar. Bunu da mecburen kullanıyoruz. Yapacak başka bir şey yok.
Hastalık var, salgın var, tedbirler var. Siz niye çıktınız?
Gel evde o dolapta bir şey yok ya. Şuradan bir iki bir şey alıp döneceğiz eve.
Mecbur çıktık diyorsunuz.
Mecbur çıktık. He.
Peki böyle bir, bir de hava almış olurum dediniz mi çıkarken?
Ya dedim, dedim. Otur otur hasta oldum yavrum be.
bir Haziran'dan önceki son hafta sonundayız. Kısıtlamalar hala sürüyor ama sokakta yansıması pek görülmüyor. Kısıtlamalardan bunalanlar markete, bakkala çıkma bahanesiyle bile olsa dışarıdalar, hava almaya çalışıyorlar.
Ben kendime de kızıyorum ki yani böyle günde çıkıyorum diye. Bugünü mü bekledin durdun durdun da yani.
Bu virüs nasıl değişecek ve ne olacak? Aşılarımız tamamen etkili olacak mı olmayacak mı onu da bilmiyoruz. Bir yıl mutasyon ve buna bağlı varyantlar gelişiyor.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Yeşim Taşova'ya göre henüz belirsizlik sona ermedi. Virüs hem güçlü hem de mutasyonlarla yayılmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı da bu yüzden testi pozitif çıkanların karantina süresini yeniden on günden on dört güne çıkardı. Üstelik iki doz aşısını olana da hastayla teması halinde karantina uygulanacak.
Risk her yerde, yani evde de olsak, markette, çarşıda.
Özellikle Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek Ülkemiz genelinde normalleşmeyi temin etmeyi hedefliyoruz.
Haziran ayı kritik. Mevcut tedbirlerle on binin altına düşülse de son günlerde vaka sayısı aynı seyrediyor. Yani kontrollü normalleşmede yeterince hız kesilemedi. Şimdilik tek bilinense pazar ve pazartesi günlerinde önceki haftalarda geçerli olan kurallarla devam edileceği. Salı gününden itibaren geçerli olacak kurallarınsa hafta başında açıklanması bekleniyor.
Önemli olan bu tedbirlerle birlikte, toplum bilinçlenmesiyle birlikte beraber aşılamanın da hızlanarak devam etmesi.